Demet Gelin'in 5 tonlarındaki ışıl ışıl yatak odasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İncilerle süslü yatak odası tam da gelinlere yakışır güzellikte. Aynalı yatak başıyla bir araya gelince de Demet Gelin'in odasını adeta parlatmış. Bir tiyatro kulisindeki aynaları andıran özel aydınlatmalı makyaj masasında mobilyaların genelinde olan gold detaylar var. Demet Gelin odasını daraltmak istemediği için gardırobunu da giyinme odasında değerlendirmeye uygun bulmuş. Bakalım bu ışık saçan oda için gelinlerimizin yorumları ne olacak?
Kızlar yatak odama hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Buyurun.
Ben başlayayım Demet. Yatak odanda ilk dikkatimi çeken şey yatak örtüsü oldu.
Hı hı.
Çok şık takımın var. Mobilyanı çok beğendim. Halıyla da birlikte beğendim ama yatak örtüsünü hiç beğenmedim. Buraya gittiğini düşünmüyorum. Daha spor, yani spor olmasa da daha klasik şık yatak örtüleri var. Yatak örtünü buraya uyduramadım.
Ben burada araya gireyim. Yatak örtüm kayınvalidemin hediyesi. Ben de burada sergilemek istedim. Gelin evine de uygun böyle şıkır şıkır bir örtü olduğu için burada şey yapmak istedim.
Evet, yani gelin evine uygun ama odana uygun olması bence daha önemli.
Aha. Yoksa normalde kullanmıyorum günlük hayatımda.
Hı.
Sadece kayınvalidemin hediyesi.
Yani ben burada gördüğüm şeyi yorumlamak zorundayım. Keşke bunu çeyizine kaldırsaydım. Burada kullandığın yatak örtüsünü görseydik.
Yatağımı gelin gibi süslemek istedim sizler için, gelin ev için. Bunu böyle kullanmak istedim.
Kendi tarzını yansıttı.
Çeyizim zaten dolu dolu var. O örtü benim yatak odama gayet çok güzel durdu. Ferah durdu. Orada bembeyaz gelin gibi durdu. Yani çeyizime koymuşum koymamışım size sergiledim sonuçta. Niye böyle bir anlamsız yorum yaptınız anlamadım.
Yatak odanla salonunu ikisini takım olarak almışsın sanırım.
Evet. Hı.
İkisini takım aldığın için hani sanki salondan çıkmışız tekrar yeni bir salona giriyormuşuz gibi takım olarak gördüm yani. Sadece burada bir dokunuş katmadığını düşünüyorum. Yoksa salonunla burasının şeyi mobilya olarak şık buldum.
Yani normalde mobilyamı salonumla evet takım halinde.
Hı.
İkisinin de modelini beğendim. Yoksa sadece salon takımını alabilirdim ya da sadece yatak odası takımını alabilirdim.
Ya ben buraya katılmıyorum zaten.
İkisi de hı hı.
Çok farklılar. Salonla yatak odası birbirinden çok başka. Ben ayrıca takım almaya da karşı değilim. Onda sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Normalde ikisini de beğenmeseydim ayrı ayrı alırdım.
Gayet güzel.
Ama ikisini de beğendiğim için takım olarak, yani takım olarak düşünmeyebiliriz. Ben bunu da zevkim olduğu için aldım. Onu da.
Yani aynı şeyi salondaki perdenin devamını da burada kullanmışsın.
Hı hı, evet.
Hani böyle salonla yatak odası çok aynı gibi olmuş. Yani yorum olarak.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, gold detayları var. Krem rengi dizayn ettim. O yüzden buraya bunun da şık gideceğini düşündüm. Zaten salonumda storlarım var. Burada yok. Oradan bir farklılık yakalayabiliriz.
Perdede gold detayı değil sanki gümüş detayı var gibi.
Yok hayır, bunlar gold, simli goldlar. Gümüş şeyde vardı, mutfağımda vardı, storumda.
Oradan farkı anlayabilirsin.
Ama simli gold gibi.
Kızlar siz de bakın ama simlik gold.
Gold bence.
Evet.
Gold mu?
Gold.
Aynen simli gold.
Evet, simli gold.
Tamam.
Gold.
Gümüş değil.
O zaman.
Çünkü krem gold detaylarım krem bir yatak odası olduğu için gold'un daha iyi gideceğini düşündüm. Gümüş çok saçma dururdu.
Ben de hani takım alınmasına karşı değilim ama şöyle düşünüyorum. Hani yaratıcı ya da diğer odalarda farklı zevklerin ortaya çıkmasını isterim. Sonuçta gelin evi programına katılıyoruz.
Hı hı.
Hani farklılık olsaydı benim için daha güzel olurdu.
Şöyle işte bunu aksesuarlarla yapabilirdi.
Aynen.
Demet'te zaten aksesuar eksikliği var. Ne tuvalet aynasında, makyaj masasında ne de komodininde zaten boş çerçeve var. Aksesuarlarla destekleseydi evet kendi tarzını katmış olurdu.
Evet, yani ben bu odada diğer salonun baktığımda herhangi bir yaratıcılık görmüyorum.
Şimdi şöyle cevap vereyim size. Benim mutfağımı gördünüz, salonumu gördünüz. Ben olabildiğince ferah evimi dizayn ettim.
Evet.
O yüzden yatak odamda da aynı şeyi kullandım. Komodimin üstünde çerçevelerim var yeteri kadar. Makyaj aynasının üstüne gelirsek kalabalık olsun istemiyorum. Ben hiçbir zaman böyle kalabalık bir görüntüyü sevmiyorum. Yaratıcılık konusunda sizin evinizde göreceğiz inşallah.
Çerçeve konuşuldu. O zaman dış ses, ben çerçeveyi alabilir miyim? Tatlım, bunun dolu olması lazım öncelikle. Yani boş bir anlamı yok. Hazır konuşmuşken de ben devam etmek istiyorum kızlar. Yatak odanda da yine gold devam ettirmişsin. Sanırım gold seviyorsun.
Aynen, detaylarda seviyorum.
Evet.
Aşırı aşırı olmasa da.
Ama benim gözüm prizin yanındaki kabloya takılıyor sürekli. Yani oradan çıkın hoş bir görüntü durmuyor açıkçası. Hani kapatabilirdin, şu an kapatacak bir sürü aksesuar var açıkçası.
Mesela nasıl bir şeyle kapatabilirim?
Yani evet, hani bir idareten de olsa bir tablo
Televizyonu almadık henüz.
Kapak tarzı bir şey yaptırabilirdim bence.
kullanabilirdin. Evet.
Evet, kapak, tabloyu
Mobilyacılar yapıyorlar.
Aynen.
sevmiyorum. Tablo olarak sadece kendi resmimizi koydum.
Evet.
Onun haricinde fazla fazla yatak odasında resim olmasını doğru bulmuyorum. Yani kendi açımdan zevkim değil. Ama kapak tarzı çok güzel bir fikir kullanabilirim.
Evet.
Evet, aynı şey klimanın hortumu için de geçerli. O da kötü bir görüntü gösteriyor.
Ona ama kapak ya da tablo kapatamaz Ebru'cum. Onu kalabilir.
Kapatılıyor.
Öyle mi?
Hı hı, aynen kapatılıyor.
Bunun fikrini aldığım
Aynen.
Onun haricinde halını çok uygun bulamadım açıkçası.
iyi oldu.
Hani yatak odası halısı mı? Çok yani bilemedim aslında. Olabilir, olmayabilir. Öyle diyeyim.
Nasıl bir şey olmalıydı?
Kararsız kaldım. Aslında biraz renkli olabilirdi açıkçası. Çok tamam, çok ferah üzerine gitmişsin ama belki bir renk katabilirdin. Hani aksesuar da yok.
Bu sefer de karışık diyecektiniz.
Ben halıyı
Yani öyle bir renk değil.
Bu kadar bence
beğendim şey olarak yani
Ben de beğendim
gayet
odaya.
halıyı.
Halının fiyatını öğrenebilir miyim?
halımın fiyatı 5500'dü.
Evet.
Biraz pahalı yine.
Halıların genel olarak pahalı.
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 Evet Demet Hanım, ben devam etmek istiyorum. Yatak odana şöyle genel bir baktığımda yatak odası olarak çok fazlasıyla bir ışık var. Ferah bir hava istiyorum diyorsun ama her yerde bir ışık var. Ayrıca tuvalet aynanın üzerinde hiçbir malzemen yok. Biz buraya hani senin daha böyle günlük kullandığın ürünleri görmek isterdim. Çok sade sadece bir düğün tablon var. Onun dışında hiçbir aksesuarın yok. Demet Hanım, yani çok farklı lambalar var. Neden?
Aslında hayır, hepsi birbiriyle takım duruyor. Taşlı, gold detaylı.
Sarı ışıklı. Hepsi birbirine.
Bunların fiyatlarını öğrenebilir miyim peki?
Apliklerim, lambalarım toplam 2500 TL'ydi.
Siz mi seçtiniz peki? Çünkü hepsinin modeli farklı.
Ben seçtim. Aynı aslında hepsi taşlı. Birbiriyle aynı model baktım.
Yani yatak odanda ferahlık istiyorsun ama bence çok fazla abartı olmuş. Lambalar yerine aksesuarla daha da yatak odanı canlandırabilirdin.
Şimdi şöyle söyleyeyim, orada kablolar yani lamba yeri koymuşlar. Ben oraya dolayısıyla lamba koymam gerekiyordu. Kablo görüntüsü çok çirkin olurdu.
Yani lambadan ziyade daha spor, daha minimal bir şey seçebilirdin. Taşlı çok fazla yol göz yoruyor. Ve şu anda yatak odan gerçekten sadelikten bahsediyorsun ama kesinlikle sade değil.
Ama sade şıktan bahsediyorum. Yani sade evet ama şık da aynı zamanda. Lambalarım da gayet buraya uygun olduğunu düşünüyorum.
Ben araya giriyorum kızlar ama bir şey öğrenmek istiyorum Demet Hanım. Neden fon perde kullanmadınız?
Yani bilmiyorum, yatak odamda tercih etmiyorum o konuda fonu. Salonumda kullandım ağır şık olsun diye.
Yani evet, hani yine de bir görüntü olarak bence hoş olabilirdi.
Yatak odamda.
Yine sizin tercihiniz ama hani görünüş olarak tatlı ve hoş olabilir.
Ya böyle ağırlaştırsın da istemiyorum. Yani yatak odamı ağır bir görüntü olsun istememiştim. O yüzden fon kullanmadım.
Perdenin fiyatını öğrenebilir miyiz peki?
3500 TL'ydi güneşlik ve tülü.
Güneşliklerin store mu?
Hayır, normal saten.
Normal güneşlik.
Hı hı.
Peki Demetciğim, yatak odasının fiyatı ne kadar?
45.000 TL'ye almıştık makyaj aynası, dolabı ve bazası.
Dolabını sanırım burada değil de ayrı bir odada mı kullanıyorsun?
Dolabımı şöyle söyleyeyim. Bu odayı dizayn ettiklerinde dolaba uygun bir duvar ayarlamamışlar. Burada pencere, o tarafta bir kesitlik oluyordu. O yüzden yangın merdivenini kullandım. Oraya da gayet oturdu.
Demet Hanım, yani yatak dolabınızın yangın merdiveni için ayrılan bölümde olması hiç mantıklı değil. Kendi eviniz olduğunu söylüyorsunuz. Kapıyı kapattırıp da karşı duvara dolabınızı koyabilirdiniz. Yani yeni gelin evine konseptine uygun değil.
Begüm'cüğüm peki o zaman odayı çok daraltmış olmaz mıydı?
Olabilirdi ama bu şekilde de dolabın farklı bir odada değil. Yangın merdiveni için ayrılan bölümde olması bence hiç de şık durmuyor.
Ama genelde evlerde giyinme odası olarak yine yangın merdivenine
Evet.
Evet.
çıkıyor.
Geniş tutuyorlar orayı dolap için.
Yani evet. Hı hı.
Oraya koyuyorsun, gayet de uygun.
Evet, giyinme odası diye düşünülmüş bir oda aslında
Evet, giyinme odası olarak
Evet.
orası.
düşünmüş. O gardırobunu koymuş. Ayrıyetten dolap yaptırmamış. Yani takımının dolabını kullanmaya çalışmış.
Yani benim fikrimce yatak odası takım halinde bir odada görmek isterdim.
Evet.
Ayrı bir odada olmasını ben çok beğenmiyorum.
Şimdi buraya koysam aşırı derecede daraltacaktım ortamımı. O yüzden zaten oraya bir genişlik sağlamışlar. Oraya gardırobumu yerleştirdim. Burada gayet böyle ferah duruyor o yüzden.
Kızlar, yorumlarınız bitti mi?
Evet dış
Evet,
Evet, dış ses
ses.
ses.
bitti.
O zaman gelinimizin çeyizini hazırlamak için sizi dışarı alayım mı?
Evet.
Alalım, hadi gidelim çeyizimi görmeye.
Olur.
Yatak odasında kullandığı günlük eşyaları görmek isterdim. Sanki biz geliyoruz diye bir toparlanmış, kaldırılmış gibiydi. Ben günlük yaşantısı için geldim. Bir misafir Olarak geldim. Misafir evi benden saklamasını ya da kaldırmasını beklemezdim.
Yatak odasına girdiğimde ise salonun devamını gördüm. Sanki mimar yapmış, Demet oturmuş, çayını içmiş, keyfine bakmış gibi geldi bana.
Yatak odası yine mobilya açısından güzel ama dokunuş yok.